Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin hepinize ayrı ayrı selamları var. Şimdi biraz evvel Sayın Başkan dedi, işte Yaşar Başkan Diyaneti hep savunur. Doğru, Diyanet hep bizim her zaman, her zemin, her yerde savunduğumuz kurumdur. Niye? Diyanet İslam'ı temsil eder. Biz her zaman bir şey söyleriz. Türkiye'de din düşmanı yoktur. Diyanet düşmanı yoktur. Türkiye'de İslam düşmanı vardır. İslam düşmanı vardır. Her kim ki, her kim ki İslam'a saldırır ise, ki bunların kahir ekseriyeti, çoğunluğu Haçlı artıkları Yahudi seviciler ve bunların etrafıdır. Ve onlar İslam'a saldıracakları vakit siyaseten ve stratejik açıdan İslam'a değil Diyanete saldırır. O saldırı İslam'adır. Her kim ki Diyanete ve İslam'a saldırırsa karşısında bizi bulur. Bundan hiç gocunmadık ve gocunmayız. Niye gocunmayız? Çünkü şu vardır. İlim adamı olabilirsiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İslam'ı çok iyi bilen bir insan değilim ben. Ben ilim adamı da değilim. İlim de görmedim. Ama birçok ilim insanımız var.